Sevgili dostlarım merhaba. Bu videoda sizlere bahçeye diktiğimiz leylandi ve şimşir fidanlarının e, damla sulamayla yüzde ellisini damla sulama sistemi yaptım. Diğer, diğer yarısını şu anda yapamıyorum. Onları daha sonra yapacağım. Çünkü e, güneş enerji sistemini kurmadığım için su anlamında biraz problem yaşıyorum. Kuyudan çektiğim için bir de tarlanın en ucunda altmış metrelik bir mesafeden e, dikeyde de dokuz on metre, bir altı yedi metrede kuyu var desek su çekmek bayağı bir zor oluyor. E, her ne kadar çek valfler kullansam e, dalgıç pompanın diğer tarafına, bu ucuna da bir tane hidrofor su pompası koysam da maalesef güneş enerjisi olmadığı için bu beni zorluyor biraz. Ama güneş enerjisi olduğu zaman tam kesintisiz bir şekilde e, aküden de elektriği tam anlamıyla alabileceğiz. O sorunu da çözmüş olacağız. E, size nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle iki tonluk bir su depom var. E, su depomun çıkışına şöyle bir damla sulama sistemi borusu koydum. Bu arada şunu da yeni diktim. Bu bir leylak. Açtığında çok güzel olacak inşallah. Şöyle köşeden, bunlar şimşirlerimiz. Biraz yakın diktim. Bunları bilerek yaptım. Çok sık ve gür olsun istiyorum. Ee, şunlar mavi ladinlerimiz. Burayı bir kapı gibi düşünürsek iki ucunda masmavi çamların olduğu bir tarlaya geçiş yolu olacak. Şöyle devam ediyoruz. Ee, bu damla sulama sisteminin ucundaki sarı musluklar ayarlanabilir. İsterseniz az, isterseniz çok fazla. Ee, isterseniz de böyle dakikada bir kere falan damlatacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şu da mavi ladin. Bu da mavi ladin. Burada zaten bu benim favorim. Pembe çiçekleriyle kocaman bir ağaç oluyor. Şu köşeye kadar e, şimşirler geliyor. Köşeden sonrası tekrar leylandi çamları. Leylandi çamları da biraz e, sıkı. Aslında aralarında elli santim olması gerekiyordu. E, ama biz bilerek bunu böyle yaptık. Çünkü bunlar biraz boylandığında bir metre iki metre olduğu zaman bunları seyreltebilirim. Çünkü e, bazıları öldü maalesef. Çünkü burada çok şiddetli bir şekilde yağmur yağıyor. Şiddetli yağmurla zaten bunlar on santim on beş santim falandı. E, toprağa yapıştırmış. Tabii arkasından hemen güneş çıkıyor. Güneş çıkınca da ne oluyor? E, yaprakları yakıyor. Kökleri sağlam baktım ama yapraklarını ve e, gövdesini yakmış çoğunun. Şurada gösterebilirim mesela. Bunu ben sonradan toparlamıştım ama kurtaramadık. Hala dibine su vermeye devam ediyorum.
Ümidimi kesmedim yani. Şuraya bir tane kuşburnu, dikensiz bir kuşburnu diktim. Bu annemin çok sevdiği kuşburnu, kuşburnu diye bana söyleyip duruyordu. Aslına bakarsanız aşağıdaki söğüt ağaçlarının dibinde de kuşburnu var. Kocaman ama o biraz dikenli ve e, verimsiz. Üzerine çok meyvesini görmedik. Şöyle inelim. Şu en baştan çekmeye başlayacağım. Bunu annem e, bir saksıda büyüttü. Bu bir ceviz ağacı. Bugün bunu da buraya getirip diktim. Bakalım nasıl olacak. Aa, bunun etiketi aşağıda mı kalmış? Bu aldığım meyve fidanları e, aşılı ve çok verimli olduğu söyleniyor satan site tarafından. Bu kiraz ağacımız. Bilerek şu diplerindeki etiketleri sökmedim ki. Çünkü ben çabuk unutuyorum. Bu armut ağacımız. Burada bir ayvamız var. Şöyle. Bunlar iki üç gün önce gelmişti. Çok güzel kargolanmıştı. Bu arada <laughs> hayatımda ilk defa bir e, kargolama şekline hayran kaldım diyebilirim. Müthiş bir şekilde kargolanmıştı. E, hiçbir şekilde zarar görmemiş. Toprağı, yaprakları o kadar nizamiydi ki. beş tane bu fidanı, bu, bu fidandan beş tanesini öyle bir kutuya koymuşlar ki cidden hayran kaldım. Neden videosunu çekmediğimi de sonradan pişman oldum tabii. Ama ne, tekrar bir sipariş edeceğiz nasıl olsa. Ziyanı yok. Ee, burada da eriğimiz var. Şu gördüğünüz elektrik ve mavi kablo aşağıdaki kuyuya gidiyor. Kuyudan dalgıç pompayla su çekiyoruz. Kuyuda o fena değil yani, kendi kendine iyi doluyor.
Bugün hiç fena bir gün olmadı. Yaklaşık altı tane fidan diktik. Bunların dördü meyve, birisi ceviz, birisi de kuşburnuydu. Şöyle size oya ağacımı, benim favori ağacımı göstermek istiyorum. Bu oya ağacını diktikten sonra maalesef araya böyle yasaklar vesaire girdi. Dibine de aslında böyle tekrar bir beş litrelik koymuştum ama suyu hiçbir şekilde akıtmamış. Bu tamamen kurumuştu. Şu gördüğünüz yaprakların hepsi gitmişti. Ben öldü diye düşünüyordum. Ama su vermeyi kesmedim ve çok sık su verdim. Şimdi tekrar kendini toparladı. Açıkçası gayet iyi de görünüyor. Geçenki geldiğimden çok çok daha iyi görünüyor. Umarım bu da toparlar. Ve bir an önce bunun çiçeklerini görmek nasip olur. Birkaç saattir bahçedeyim, çalışıyorum. Bir sürü şey yaptım. Günü batırıyoruz böylece. Kendinize iyi bakın dostlarım. Ee, pazartesi günü konteyner ev geliyor bir aksilik olmazsa. Onu da koyduktan sonra zaten güneş enerji sistemiydi, verandaydı. Hayatımızı <laughs> kolaylaştıracak her şeyi yapacağız. Sonrasında su da sorun olmayacak. Çok güzel şeyler yapacağız buraya. Ee, bahçenin çimlendirilmesini ve bu tarz süsleme şeylerini seneye bıraktım artık. Sebzedir, e, çimlerdir. Bu tarz şeyleri seneye bıraktım. Ama önümüzdeki seneye daha güçlü ve daha güzel görünsün diye bazı fidanlar dikmeye devam ediyorum. Onları bu seneden hazırlayacağım. Bahçenin çimleriydi, konteynerin etrafında olacak düzendi vesaire. Bunları da nasip olursa önümüzdeki sezona diyelim hazırlamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin. Hoşça kalın.